On ton say verecek Mehmet. O zaman. Daha evin önünde bir beş ton yani ne yok. Gel gel gel.
Gel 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 gel. Gel kopeli gel.
Gel gel bir kopeli gel gel.
Ya bağırma hayvana. Gönül koyacak sana şimdi. Gel. Gel oğlum gel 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 gel. Sen neredeydin sen he?
Öyle insan namaz kılmaya bir şey etmiyor.
Ne? <laughs>
Melaike de uzak duruyor senden. Gideyim eneyim yola.
Ay, ay.
Hülya'ya at tabii Hülya'ya.
Ha öyle mi atayım?
Ha buraya alacağım dedi. Ha buradan at onu.
Öyle. <laughs> Tamam.
At.
Burası en güzel yer burası, tamam. En güzel yer oraya yakışır zaten. O değerlendirir.
Ha o kestanesin orada ha. Kestane değil şey o. Kestaneden beri bir tane var ya.
Elma değil mi?
He, elma.
Elma. Ha.
He.
Yukarıdan
Yukarıdan da armut.
armut. Ha.
Evet. Yoruldu git evine yat aşağı. Yoruldu bak ne kadar yorulmuş ha.
Ne, o koruyor bizi.
Arkadaşın git haydi git.
Bizi koruyor. Çakallar var burada. Biliyor burada çakal olduğunu. Lise boyunda. Gel sütlaç. Gel. Gel kızım gel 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 gel. Anca o kadar yaklaş. Ya o sopa gösterme zaten. Ya sopa gösterme anne.
Gel. Gel.
Sopa gösterme.
Ay başkası köpeğini Mehmet. Ben, ben de çok seviyorum köpekleri.
Ya Allah gönderdi onu Çayeli'nden buraya niye geldi anne? Sen yani dini imanın şeyi kuvvetlidir ya bunu.
Ya imanı bırak şimdi hayvanları toplardı öyle sokaklara zehirlediler olay böyle köpekleri kıyamet kopar.
Ya onların laneti onların başına. Biz de mi onlar olacağız?
Ne kadar iyi köpekleri öldürdüler.
Yanlış yere gitti anne. Bu taraftır anne. Yol burada.
Ha yukarı. Ben şimdi oradan çıkar.
He?
Çıkamam orada.
Sen şimdi oradan dur, ben yardım edeceğim sana.
Dur dur ben çıkarım. Sen git git. Sen yürü göster bana.
He, şimdi bu tarafa gel. Bir tane daha üste çıkacaksın. Oradan yola çıkacaksın.
Ha. Ha buraya bak buraya.
<laughs> Hadi gayret bakalım. Dur. Ha. Bravo.
Abi, oradan üç tane yukarı çıkacağım.
Bu taraftan. Anne.
He. Hmm. Aleva desin tepeye bir çıkarak, aleva desin daha tepe güzel. Hmm. Ay kızım.
Sen arabaya çıktın mı hiç? Son zamanlarda. Ne zaman?
Hiç
Kopeli.
yanmadı.
Ha, buraya mısın? <laughs> Aferin sen. Bırakma bizi oğlum. Kayboluruz buralarda. Bak çakallar gelmesin.
Kaybolur mu? Çay eline giriyor da geliyor gene kaybolacak.
Sütlaç. Sen orada mısın? Orada mısın sen?
Yuvanın üstünde.
Anne. El salla, el salla. <laughs> El salla. <laughs>
Ha, yukarı evi al bayana.
Aha.
Bu kim? Bu kim bu? Bu kim? Bu kim bu? <laughs> Ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun orada? Kuş mu tutuyorsun? Vay acemi. He? Hadi bakayım. Tabii. Evet. Hadi gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Evet. Bunlar da mevsimin ilk çayları. Ot yok.